Esselamu Aleyküm. Anadolu Gençlik Derneği Bağcılar Şubesi olarak milli ve manevi değerlerine sahip bir nesil yetiştirmek için gayret etmekteyiz. İnsanların en hayırlısı insanlara faydalı olandır düsturu ile gece gündüz demeden çalışıyoruz. YAZ-ET çalışmaları geçmiş dönemde olduğu gibi aşkla, azimle, gayretle devam etmekteyiz. Bu yılda 1250 yavrumuza elhamdülillah Cenab-ı Allah'ı sevdirdik, kitabını sevdirdik ve Resulü Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i sevdirdik. Bizler onun ümmetindeniz ve onun ümmetinde olmanın gerekliliğini yapıyoruz.
Onun ümmetinden olmak samimiyettir. Onun ümmetinden olmak dürüstlüktür. Onun ümmetinden olmak bir elif gibi dimdik olmaktır.
Nasiplerin en güzelidir, en büyük ümmettir.
Allah deyince ürpermektir, kıpır kıpır bir kalp ile.
Gönlü inşirah bulup huzur ve mutluluğa kanatlanmaktır.
Hürmet ve muhabbetle büyüğü küçüğü bilen olmaktır.
Küçük olup açmaktır, yeşerip meyve veren ağaçlara. Yalnız Hakk'a kul olup yalnız onu iletmektir dileği.
En hayırlı ümmet olmaktır, insanlar içinden çıkarılmış.
DH1. Gayret etmektir başarıya ulaşmak için.
Boş bir vehim, kuru bir söz, asılsız bir iddia değildir.
Arkadaşlar lütfen, sizin bu yaptığınız doğru değil. Peygamber Efendimiz sizin halinizi görseydi çok üzülürdü. Şimdi lütfen barışın. Kötülüğe engel olmaktır. Gücün varsa elinle, gücün yoksa dilinle.
İnanmaktır. Allah sahip çıkar kuluna, onu yalnız bırakmaz asla.
Kör sağır dilsiz olmaktır. Her türlü araba.
Bilincinde olmaktır. Her kıyam bir rükû, her secde bir vakit. Kör eder engelleri aşıp masivaya tutmaktır. Engin bir ferasetle.
Şehit olmaktır. Gerekirse hak için hakikat çıksın diye selametle.
Özür dilerim kardeşim.
Hataları affetmektir, affa muhtaç bir kul olduğunu bilip.
Alim olmaktır, şuurlu olmaktır. Bilmektir anlamını ne varsa var olan.
Bilmektir mülkün sahibi Allah'tır. İster verir, ister çeker alır.
Gönlü genişi bu dünyada asıl yurda çalışıp emek vermektir.
Allah'ı bir tanıyıp gayrısından arındırmaktır yüreği. Şüphesiz inanmaktır Allah'a neye inanın demişler.
Teslim olup uymaktır ayırmadan her emrine.
Allah'a iman edip dosdoğru olmaktır.
Kötülüğe razı olmamaktır, tetikte olmaktır, kalben bu üstü.
Hatalardan tövbe ederek rahmet-i Rahman'a dönmektir.
Aslına, özüne dönerek fıtrat üzere bir hayat sürmektir.
Şehadet etmektir, şahit olmuşçasına haktan gelen bir hakikate.
Ne ileride ne geride durulması gerektiği yerde durmaktır.
Her imtihan bir mekteptir, kul öğrensin güçlensin diye.
İçi dışı bir olmaktır. Sahte ve ikiyüzlü bir dünyaya bakmaktır.
Aşırılıktan beri de denge insanı olup dengeli bir hayat kurmaktır.
Sünnetine uymaktır, yolunu halini değiştirmeden asla.
Toprağa değil Allah'a bağlanmaktır, yeryüzünü mescit bilip.
Kardeşim üzülme. Şefkat ve merhametle acıyı gözyaşını silen olmaktır.
Garantisi olmaktır dinin, neslin, canın ve malın.
Bilmektir. Allah sevdiğini imtihan eder, kul kazansın, güçlensin. Razı olmaktır. Ne verdiyse, hayrı da şerri de Allah'tan bilmek.
Bir önder ve örnek seçimidir hayatın tüm alanlarında. Gölgelik beklemektir dünyayı, ana vatanına giden yol gibi.
Buluşmak ümidiyle hamd sancağının altında.
Anadolu gençlik yeni bir dünyanın teminatıdır.